Merhaba arkadaşlar, benim adım Fatih Ayan. Bugün sizinle Adobe Flash Professional'da e, animasyonu durdurup başlatmak, e, durduğu yerden devam ettirme uygulamasını yapacağız. Hemen animasyonumuza başlayalım. Benim ekranda bir karem olsun. Bu kareyi hemen movie clip yapayım. Özellikler penceresinden de ismini kare diye değiştireyim. Hemen bir layer daha ekleyeyim. Burada da benim butonlarım olacak. Butonlarımı farklı renkte yapayım. Şöyle bir buton. Bu başlat butonum olsun. Aynı butondan bir tane daha yapayım. Bu da durdurma butonu olsun. Şöyle yapayım. Başlat. Rengini siyah yapayım. Bu da durdur butonum olsun. Hemen seçeyim ve kendisini şuradan buton yapayım. Durdur butonumu da yapayım. İçerisinde üzerine geldiğimde iç rengi biraz daha açık olsun. Şunun da içine gireyim. Buraya sağ tıklayıp anahtar kare ekledikten sonra iç rengini biraz daha açık tonda vereyim. Başlat butonumun ismini başlat. Durdur butonumun ismini de durdur yazdıktan sonra kod kısmına gelelim. Hemen kod kısmında başlatın üzerine tıkladım. Şurada kod parçacıkları bölümünden eylemler, film klibini oynat. İki kere tıklayınca otomatik olarak kodu ekliyor.
Yalnız biz sanki yanlış yeri söyledik. Biz bu başlat butonunun tıklama olayını kontrol edeceğiz. Hemen gelelim aşağıda olay işleyiciler. Fare tıklama olayına iki kere tıkladıktan sonra burada hemen fonksiyonu kendisi oluşturuyor. Diyor ki başlat butonuna tıklayınca ne yapmasını istiyorsun? Bizim karemizin ismini yazalım. Kare nokta play kodu kare olayının oynatacaktır. Durdur butonunun üzerine tıklama olayını verdikten sonra da aynı kodu üst taraftan kopyalayıp durdur butonumun içine yapıştırdıktan sonra play yerine stop yazıyorum. Şu karemin tabii ki bir animasyonu olması gerekiyor. İki kere tıklayıp içine girdikten sonra ben altmış, altmışa kadar animasyonunu sürdüreyim. Sağ tıkladıktan sonra ara hareket oluşturayım ve son karede karemin buraya kadar gelmesini sağlayayım. Şöyle bir animasyonumuz oluştu. Hemen geriye çıkıyorum ve kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi karem şu an devam ediyor. Niçin? Ben ilk, e, kareye stop kodunu yazmadığım için. Bunu yazmamın sebebi olayı direkt görelim diye. Durdur deyince görüyorsunuz karedeki animasyon duruyor. Başlat deyince animasyonum devam ediyor. Farklı bir şey deneyelim. Karemiz hemen başlamasın. Biz başla dedikten sonra başlasın. Yeni bir katman ekliyorum. Katmanımın ilk karesinin eylemler bölümüne stop diyorum. Şimdi animasyonum direkt başlamayacak çünkü ilk frame'de stop kodu yazıyor. Başlamadı gördüğünüz gibi. Ben başla dedikten sonra başladı, dur deyince de durdu. Başla dedikten sonra ilk kareye geliyor tekrar. Stop kodu olduğu için duruyor. Başlat deyince başlıyor, dur deyince duruyor. Bir sonraki uygulamada tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar.